Merhaba arkadaşlar. Bugün geldiğimiz yer Ankara Kalesi. Burası kalenin surlarının altında olan giriş kapısı. Buradan sonra beraber gezeceğiz burayı. Evet arkadaşlar, burası surların altında dediğim gibi giriş kapısı. Şöyle geniş açıdan çekeyim. Arkadaşlar bu kapıdan sonra bir kapı daha çıkıyor karşımıza. Tabi bu kapı yıllara meydan okuyamamış ve demirlerle burayı desteklemişler. Kalenin arka kapıdan girişi. Arkadaşlar daha sonra da anlatacağım gerçi. 8. ve 9. yüzyılda kent istilaya uğradıktan sonra burayı Bizans'ın, Roma'nın yıkıntılarıyla, yani sütunlarla, sütun başlıklarıyla, mermer bloklarıyla buraları doldurmuşlar. Yani buraları taş yerine kullanmışlar. Çok farklı taşlar görebilirsiniz burada. Mesela şu sanki bir duvardan alınmış bir taş gibi. Aynı şekilde üst taraftaki de. Tabi dediğim gibi zamana meydan okuyamamış. Bu da girdikten sonra ikinci kapının arka tarafı arkadaşlar. Buraya kadar da aynı şekilde taşlardan yararlanılmış.
O emekli diyaliz hastası.
Evet arkadaşlar, burada eski evler var aşağılarda. Şimdi buradan kale surlarına doğru çıkacağız. Arkadaşlar Ankara Kalesi milattan önce 5. yüzyılın başında Galatların Ankara'ya yerleşkesi sırasında var olan ve Romalılar döneminde onarım gören kalenin ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinmemektedir. Arkadaşlar kalenin iç ve dış kale olmak üzere iki kısımdan oluşan kalenin iç surları 7. yüzyılda Bizanslar tarafından inşa edilmiştir. Yani iç tarafları Bizanslar tarafından yapılmış arkadaşlar. Bu arada böyle çekmeye devam edeyim.
Burada satıcılar tam kalenin surlarının aşağısında. Burada taş merdiven yukarı doğru çıkıyor. Bu taş merdiven daha sonradan yapılmış anladığım kadarıyla. Evet arkadaşlar, şöyle çekmeye devam ediyorum.
İyi, beni bekliyor musun oğlum? Ya oğlum manyak mısın ya? Yanında birileri var mı? Şey diyeceğim, aç mısın? Ya biz şimdi Hena'yla Ankara Kalesi'ne çıkacağız, yemek yiyeceğiz. Tamam. İniyoruz yani, çıkıyoruz yani şu an. Yemek yiyeceğiz. Hani
Evet arkadaşlar, burada farklı bir yer gördüm. Tabii bakmak istedim. Surların altında bir yer burası. Evet, burada merdiven de iniyormuş buraya. Evet. İnelim bakalım. Arkadaşlar içi merdiven altı gibi, çok ilerlemiyor ilerisi ya da kapatmış olabilirler. Şu şekilde. Arkadaşlar bugün hafta içi olmasına rağmen yerli ve yabancı birçok turist var burada. Hafta sonunu düşünemiyorum. Burada da aynı şekilde bir belki daha önce bir yere bağlanıyor olabilir ama şu an kapalı. Evet arkadaşlar, çok kalabalık. İnsanlar gezmeye gelmiş. Evet, surlara giriş buradan arkadaşlar. Biraz sonra gireceğim. Şöyle etrafını çekeyim. Fazla insanları da çekip rahatsız etmek istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, farklı birçok taş kullanılmış kalenin yapısında. Roma Bizans dönemine ait.
Ovdje ne da si mislila.
Şimdi giriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bura kalenin iç surları. Bu şekilde. Şansımıza içeride kimse yok. Sur kısmında insanlar, oturanlar, dolaşanlar. Arkadaşlar bu duvarlardaki taşlar tamamen orijinal eski taşlar. Fakat aşağıdaki taşlar daha sonradan yapılmış. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Burası iç avlu gibi bir şey. Burası. Yukarı doğru çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, buradan da kalenin dışı görünüyor. Artık havalandırma diye düşünüyorum. Evet, burada da Roma dönemine ait mermer taş, mermer blok. Üstünde yazıları görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar arada kameranın açısını değiştiriyorum. İnsanlar rahatsız etmemek adına. Burası da iç tarafa giren bir yer. Evet. Çok değişik bir yer. Ama çok pis kokuyor arkadaşlar. Fazla da girmek istemiyorum ama çekmeden de edemeyeceğim. Burada da artık güvenlik amaçlı buradan dışarıya mı bakıyorlar bilmiyorum da. Ne amaçla kullandığını bilmiyorum buranın. Geri çıkıyorum buradan. Üste çıktığınız zaman labirent gibi dönüyorsunuz burada. Sağlı sollu girişler var.
Evet, o avluyu şöyle çekeyim. Arkadaşlar dışarıdan görünen surlar, gördüğünüz yerler işte. Burada şehir ayaklarınızın altında. Gün batımı da gördüğünüz gibi şansımıza güzel bir görüntü. Arkadaşlar dediğim gibi hafta içi olmasına rağmen yerli yabancı birçok insan var burada. Herkes burayı gezmeye gelmiş. Bir tek ben video çekiyorum. <laughs> Buralara kimse inmiyor. Hatta ben inince arkamdan bir kişi geldi. Sonra arkadaşı dedi, orada bir yere gitmiyor orası dedi. <laughs> Vay. İşte burayı kimse görmüyor. Herkes buralar yüzeysel geçiyor arkadaşlar. Evet, şurada bir yer var. Biraz pis görünüyor da. Arkadaşlar gözetleme kulesi gibi bir yer burası. Birçok penceresi var. Tabii her zamanki gibi insanlar buraları da kirletmiş arkadaşlar. Mükemmel bir görüntü. Mükemmel. Evet, çıkıyorum arkadaşlar buradan.
Ali gdje izlaz? Izlaz je.
Tu,
Gdje tamo?
Ovamo, ovamo.
Ajme, ma vidiš kako.
Evet, insanlar akın akın geliyor gördüğünüz gibi. Karşı tarafta büyük surlar var arkadaşlar. Biraz sonra oraya çıkacağım. Arkadaşlar az önce indiğim yer burası. Evet arkadaşlar, büyük surlara doğru çıkacağız şimdi beraber. Arkadaşlar bir buradan giriş gidiş var. Bir de bu taşlardan merdiven şeklinde yukarı doğru çıkıyor. Biz buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar Ankara ayaklarınızın altında. Yani görünmeyen yeri yok. Evet, turistler burada. Kimi fotoğraf çekiyor. Kimisi geziyor.